مَا نَنْسَخْ مِنْ آيَةٍ اَوْ نُنْسِهَا نَأْتِ بِخَيْرٍ مِنْهَا اَوْ مِثْلِهَا.
Bir buçuk yıl gibi kısa sürede bitirdiğin hafızlığın Rabbim muhafızı da eylesin inşallah.
Amin hocam.
Tebrik ederim. Başarıların devamını dilerim.
Amin hocam. Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Rabbim güzel yerlere gelmeyi nasip etsin inşallah.
Amin hocam. Çok sağ olun. Ben küçük yaştan beri e, Kur'an aşkıyla büyütüldüm. Yani her zaman bu aşılandı bana. sekiz yaşındayken e, hocalarım sağ olsunlar beni keşfettiler. Sen öğrenebilirsin dediler ve kabartma Kur'an öğrenme sürecimiz başladı. Fark ettim ki Kur'an-ı Kerim benim hayatımı şekillendiriyor. Ben onu hayat rehberi edinmeliyim. Daha fazla bu Kur'an-ı Kerim'le hemhal olmalıyım dedim. Hafızlığa başladım. Normalde üç yıla kadar uzayan hafızlık sürecini bir buçuk yıl gibi bir sürede başarıyla tamamlamak nasip oldu çok şükür. Diyanet bünyesinde öğretmenlik, hocalık yapmanın yanı sıra kendimi geliştirip üniversitelerde bir akademisyen, bir profesör olarak da görev yapmak hedeflerim arasında aynı zamanda. Kendisiyle tanışmış bulunduğumuz, kendisine e, piyano çalmış bulunduğum Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın elinden de Temmuz'da gireceğim sınavdan inşallah elde edeceğim belgeyi almak istiyorum. Ben hafızlık sürecimde aynı zamanda İngilizce eğitimi de alıyordum. Haftanın üç günü ana dili İngilizce olan eğitmenlerle yine eğitimime devam ediyorum. Aynı zamanda İmam Hatip Lisesi öğrencisi olmam sebebiyle de Arapça öğreniyorum. Kendi kendime Fransızca öğrenmenin yanı sıra annem sağ olsun Rusça öğrenimime de katkı sağlıyor. Aynı zamanda piyano eğitiminde de devam ediyorum ve bu süreçte de hafızlığımı tamamladım.
İleride belki yurt dışına gidip de e, dinimizi tanıtır diye böyle hayallerimiz var bizim. Bir kapıyı Rabbim kapattı ama binlerce kapı açtı bizim için. Çok her şey kolaylıkla elde ettik.
يَعْرِفُونَ نِعْمَةَ اللّٰهِ ثُمَّ يُنْكِرُونَهَا وَأَكْثَرُهُمُ الْكَافِرُونَ.